Herkese merhaba, bu Maçlar Kaçmaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine birbirinden önemli karşılaşmalar bizi bekliyor. Süper Lig'de haftanın en keyifli geçmesi beklenen maçı Adana Demirspor'la Fenerbahçe arasında oynanacak. İki takımın da hücum yetilerinin ne kadar üst düzey olduğunu biliyoruz. Şöyle bir başlık var. Fenerbahçe hem sezonun önemli yenilgilerinden birini aldı. Her ne kadar savunmada Beka Aciko eksikliği, Fred eksikliği olsa da büyük bir maçta alınmış bir mağlubiyetti. Tabii yine de şunu söylemek lazım. Fred'in eksikliği Beka Aciko savunma kısmında sorun oluştururken Fred iki tarafta da aynı sorunu oluşturuyor. Hem hücum akışkanlığı hem savunma anlamında. Ama bir yerde bu on dokuzda on dokuz ve maç kaybetmeme, sürekli kazanma daha doğru bir ifadeyle olgusunun da stres olarak yansıyacağı belliydi. Belki de bu atılmıştır artık üzerlerden diye düşünüyorum. Demirspor Sivasspor'la berabere kaldı ki iki takım da puan kaybı belli bir şekilde yapmış olarak karşılaşmaya geliyor. Ben iki tarafın da gol bulacağı, pozisyonu yüksek bir mücadele bekliyorum Adana'da Demirspor'la Fenerbahçe arasında. Premier Lig'de haftanın maçı Chelsea ile Manchester City arasında oynanacak. Tabii Chelsea bir milyar poundluk, yani yüksek harcamaya rağmen hala istenilen seviyeye gelmiş değil. Ufak ufak yükselişler görüyoruz Londra ekibinde. Yine de bu Manchester City'ye karşı ne kadar işleyecek bunu hepimiz merak etmekteyiz. Tabii Pochettino'nun ekibi savunmayı çok sıkı tutmalı, hücumdaki geçişleri çok iyi uygulamalı, her şeyi neredeyse eksiksiz yapmalı. Bu notu düşmek lazım. Haaland'ın zamanını iyi ayarlamaya çalışıyor Pep Guardiola. Bir önceki hafta Bournemouth karşısında ilk kırk beş dakikanın sonunda oyundan çıkardı Haaland'ı. Ben şöyle düşünüyorum. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında kusursuza yakın bir kompakt oyuna sahip şu an Manchester City. Bu maçta da favori durumdalar. Chelsea'nin oyuncularının yüzde yüz yirmileriyle minimum sahada olmaları gerekecek. Elbette bir tarafta Palmer'ın yaratıcılığı Chelsea'de bence önemli olacak. Yine Sterling'in yapacakları, Enzo'nun orta saha hakimiyeti değerli olacak. Diğer tarafta Haaland, Alvarez, Kyle Walker, orta alanda oynarsa Foden, formda olan Doku. Bu Chelsea savunmasının biraz ayarlarını bozabilirler diye düşünüyorum. Manchester City'yi galibiyete yakın görüyorum. Premier Lig'de Arsenal'la Burnley Emirates'te karşı karşıya gelecekler. Arsenal son maçında Newcastle'a yenildi. Burnley de kaybetti Crystal Palace'a karşı. Ve fakat Arsenal'ın bir reaksiyon vermesi gerekiyor şampiyonluk yarışı ile ilgili olarak. Özellikle artık yılın son bölümüne doğru da ilerlerken Newcastle karşısında alınan mağlubiyete bir tepki verilmesi lazım.
Bence Burnley çok uygun bir aday buna. Yani savunmada sorun yaşayan bir ekip Burnley takımı. Tabii Jesus'un yokluğunda Nketiah bir önceki hafta bir hat-trick yapmıştı. Newcastle'a karşı suskun kaldı ama Newcastle'da ligin en iyi savunma yapabilen takımlarından biri. Bunu unutmamak lazım. Ben Ödegaard'ın dönüşü, Martinelli'si, Nketiah'ı, Saka'sı ve kurulacak oyun yapısıyla maçı gollü bir biçimde, hem farklı hem de gollü bir biçimde kazanacağını düşünüyorum Arsenal'ın. La Liga'da Barcelona ile Alaves karşı karşıya gelecek. İki takım da son maçlarını kazandılar. bir sıfırla. Barcelona'da biliyorsunuz Real Sociedad'ı son bölümde attığı golle geçmişti. Bir önceki hafta eğer El Clasico'nun sonunu hatırlayacak olursak orada İlkay Gündoğan'ın daha fazla üzgün, daha fazla tepkili olmalıyız yenilgiye karşı ifadesini dinlemiştik hep beraber. Bu takımın biraz daha reaksiyon göstermesini istiyor İlkay ve bence bunu kısım kısım görüyoruz. Belki de Xavi'nin en büyük eksikliği İlkay'ın bu bahsettiği daha agresif reaksiyon hocalığıydı. Biraz deneyimli isimler Lewandowski olsun, İlkay olsun zaman zaman bunu gösteriyorlar. Kaldı ki takımın içinde zaten Pedri döndü, Gavi, Ferran yine bunları yapabiliyorlar. Alaves de son maçını kazandı ama ben belli bir seviyede Barcelona'nın ritim tutturduğu fikrindeyim ve arka arkaya galibiyetler bekliyorum Barcelona'dan. Bu maçı da kazanacaklardır. Hani bu gollü olabilir, az gollü olabilir ama galibiyet Barcelona'ya gidecektir. Evet, bu hafta da bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?